Pist gerekmiyor. Düz bir yüzey yeterli ve birkaç saniyede havaya yükseliyor. iki yüz yetmiş beş kilometre hız yapabiliyor. Almanya merkezli Lilium G M B H tarafından geliştirilen tamamen elektrikli, dikey kalkış iniş yapabilen hava taksisi tasarımıyla geleceğin ulaşım aracı olmaya aday. Kanatların içine yerleştirilen otuz kapalı elektrikli fan bu aracın imzası. Açık pervane kullanılmıyor. Bu da güvenliği arttırırken gürültüyü ciddi biçimde azaltıyor. Tek şarjla yaklaşık iki yüz elli kilometrelik bir rotayı tamamlayabiliyor. Lilium, şehir çatılarına veya garaj üstlerine kurulacak küçük dikey iniş kalkış merkezleri için planlamalar yaptı. İlk uçuş testleri başarılı geçti ve firma hem Avrupa'da hem A B D'de havalimanlarıyla işbirliği görüşmeleri yürüttü. Ancak tablo tamamen parlak değil. Lilium G M B H iki bin yirmi dörtte finansal sıkıntıya girdi ve iflas koruma sürecine başvurdu. Bu da projenin ticari geleceğini belirsiz hale getiriyor. Dünyada benzer girişimler de var. Joby Aviation, Amerika Birleşik Devletleri'nde Federal Havacılık İdaresi sertifikasyon sürecinde en ileri olan eVTOL üreticilerinden. Archer Aviation, Midnight modeliyle büyük şehirler arası kısa hatlara odaklanıyor. EHang, Çin'de tam otonom hava taksileri için resmi uçuş izinleri aldı bile. SkyDrive, uçan taksi operasyonlarına hazırlanıyor. Uçan taksi yarışında Lilium Jet tasarımıyla etkileyici olsa da belirsizlikler aşılabilmiş değil. Diğer girişimler ise hala sahaya inmedi.